Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını Mert Ramazan Demir'den Marmaris'ten kamera arkası yeni bir fotoğraf geldi arkadaşlar. Bu fotoğraf görüntülerini sizlere aktarıyorum. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız aşağıdaki yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Arda arda güzel paylaşımlarımız gelecek, zaten bizi takipte kalanlar tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Muhteşem paylaşımlarımız olacak. Yalı Çapkın'ın reytinglerini sizler için açıklayacağım arkadaşlar. Tüm bölümü izleyenler, bölümü nasıl bulduysanız, bölümü beğendiyseniz aşağıdaki yorum kısmında yazabilirsiniz. Güzel kamera arkası sıcak görüntülerimiz gelmeye devam edecek arkadaşlar. Şimdi sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Birkaç saate yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle biz takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.